Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın dostlar. Aynı zamanda beğen butonuna basarak da bizleri destekleyebilirsiniz. Ve bildirimleri de açarak hiçbir videomuzu kaçırmazsınız. Bildirimleri açmanız, videoyu beğenmeniz, bizi desteklemeniz adına çok çok önemli. Lütfen bir teşekkür olarak videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Evet, uzun süredir aslında yapmayı istediğim ve uzun süredir de sorulan bir videoydu. İşte BES fonları önerir misin? İşte BES fonlarını, hangi BES fonları daha iyi? En çok kazandıran BES fonları hangileri? Böyle örnek bir BES fonu portföyü nasıl olur vesaire gibi sorular geliyordu. Uzun süredir de yapmak istiyordum açıkçası ve şimdiye kısmet oldu. Evet, biz de güzel bir çalışma yaptık. Hazırlığımızı önden yaptık ve şimdi size hem en çok kazandıran BES fonlarını hem de örnek bir böyle BES fonu, benim tercih edebileceğim bir BES fonu paylaşımı yapacağım. Burada aynı zamanda BES fonlarını nasıl bakacağınızı da anlatmaya çalışacağım dostlar. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk olarak Tefaş.gov.tr'den buradan BEFAŞ'a bastığınızda aslında BES fonlarını görüyor olursunuz. Buradan fon türü kısmından siz de böyle hani filtreleyerek aslında fonların, işte en çok kazandıran fonları böyle parça parça görebilirsiniz. Burada işte bir değişik fon çeşitleri var. Devlet katkısı fonu, mesela dış borçlanma araçları fonları vesaire. Zaten çok fazla da fon çıkmıyor bu arada. Şimdi ben biraz daha yani bunu kullanabilirsiniz. Ben biraz daha şimdi FinTables'tan bakacağım. Orada biraz daha rahat oluyor. Ama buradan da ara ara buralara da geçeceğiz. Buradan da bakabilirsiniz. Yani FinTables'a zorunda değilsiniz. O sadece benim için daha kolay oluyor. Şimdi FinTables'ta böyle emeklilik fonları 308 tane bireysel emeklilik fonu var. İlk önce böyle kategori kategori bakmak istiyorum. Daha sonrasında da böyle bir genel bakıyor olacağız. Şimdi genel baktığımızda burada öncelikle en çok mesela kazandıran fonlardan biri CHG gözüküyor. Bunu zaten örnek fon portföyümüzde koyduk. QNB Sağlık, Hayat Sigorta, Emeklilik OKS, Agresif Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. Burada tabii fonların içeriğine de bakıyor olacağız. O yüzden hani evet fonlara yatırım yapıyoruz ama bu fonlar ne yapıyor, nelere yatırım yapıyor? Bunlara da dikkat ediyor olacağız. Buradan şey de yapabilirsiniz bu arada, işte mesela katılım değişken fon, katılım fonu, katılım katkı fonu, katılım standart fon, işte kira sertifikası katılım fonu. Hani bunları da tercih edebilirsiniz. Buradan hani katılıma yönelik de bir şey yapabilirsiniz. Zaten fonlar da katılım diye yazar. Mesela şöyle baktığımızda bunlarda mesela yazmıyor. Mesela burada var mı? Şöyle genel bir bakıyorum. Hani yazan var mı hiç, denk geliyor mu diye.
Şu anda mesela bunlarda yazmıyorsa mesela şurada çıkıyor. Ne diyor mesela işte katılım değişken emeklilik yatırım fonu. Bunlar da katılım endeksine, katılım ilkelerine uygun olarak performans gösteren fonlar. Evet, şimdi ben nasıl bir stratejiyle ilerleyeceğim onu da anlatayım biraz. Burada BES portföyünü olabildiğince çeşitlendirmek önemli ve zaman zaman tabii bu oranları da güncellemek bazen gerekli. Yani güncel işte piyasa koşullarına göre, güncel belki dünyadaki gündeme göre, güncel Türkiye'deki gündeme göre, ekonomik koşullara göre bir takım güncellemeler yapmak önemli. Şimdi onlardan bahsedeceğim. İlk olarak mesela ben BES fonları tarafında mutlaka bir altın fonu bulunması gerek taraftarı bir insanım. Ve burada 15 tane altın fonumuz var. Bunların arasında en yüksek getiri gösterenlere şöyle bir baktığımızda burada mesela Bereket Emeklilik vesaire var. Ben bu böyle ismini bilmediğim bu arada fonları da tercih etmiyorum. Mesela işte AGESA biliyorum, Türkiye Hayat Emeklilik biliyorum, işte QNB biliyorum. Biraz daha bilindikleri tercih ediyorum açıkçası. Daha güvenli ve güzel geliyor bana, öyle söyleyeyim. Şimdi burada baktığımda mesela şöyle 3 yıllıktan mesela bakayım. Mesela CFA var, bir de AEA var. Evet. Biri mesela katılım, AEA katılım, altın katılım emeklilik yatırım fonu. Yani katılım ilkelerine de yönelik dikkat ediliyor. Altın fonu yine. Mesela bunun 3 yıllık getirisi %400 olmuş. Bir de CFA, QNB Sağlık Hayat Sigorta Altın Emeklilik Yatırım Fonu var. Bu da yine iyi getiri sağlayan fonlardan biri olmuş. Altın tarafında bu fonu kullanacağım. CFA'yı kullanacağım. Şöyle baktığımızda 1 yıllık getirisi de mesela AEA'nın %73 olmuş. 5 yıllık getirisi %993. Gayet iyi getirilere sahip. Nakit girişi de uzun süredir olmuş böyle. Bunların mesela yönetim ücreti %1 civarlarında bakarsanız Anadolu Hayat'ın. Bir de CFA işte benim tercih edeceğim de bu olacak QNB'nin. Mesela burada bir aslında aylara göre para çıkışı da olmuş. Eylül'de bir para girişi olmuş. Şöyle baktığımızda 5 yıllık getirisi de daha yüksek aslında CFA'dan. 1 yıllık getirisi de yakın. Burada bireysel emeklilik tarafında ilk tercih edeceğim fon CFA, QNB Hayat şey olur. En son tablo vereceğim bu arada, böyle alt alta oranlı olarak vereceğim mesela, yani %100'ün yüzde kaçını ben tercih ederim mesela CFA'da gibi vereceğim. Devam ettiğimizde bir de borçlanma araçları fonları ben tercih etmeyi genelde düşünüyorum. Burada hani belli bir oranda işte %10 civarında belki bir borçlanma araçları fonu olarak baktığımızda şöyle bir mesela 5 yıllıkta bakayım ne çıkıyor. 1 yıllıkta ne çıkıyor? Ben burada neyi seçtiğimi de hatırlamaya çalışıyorum. Kamu dış borçlanma araçlarını seçmiştim. Heh, şu. Evet, 3 yıllıkta 3 yıllığa bakmışım. 5 yıllıkta da yine, evet, 5 yıllıkta da birinci, pardon. Hem 3 yıllıkta hem 5 yıllıkta birinci olan AGES Hayat Emeklilik Kamu Dış Borçlanma Araçları ABD doları 5-15 yıl vadeli emeklilik yatırım fonu tercih etmişim. 5 yılda %686 getirisi var. 1 yılda %33, yani biraz daha böyle risksiz bir getiri sağlayan bir fon ama sonuçta yurt dışındaki işte euroya, dolara bağlı, aynı zamanda işte dış borçlanma araçlarına bağlı bir emeklilik yatırım fonunda bulunması hem riskinizi düşürür hem de güzel getiriler elde etme şansınızı sağlar hem de riskten biraz korur sizi açıkçası. Hem kur riskinden korur hem belki Eurobond işte yani ülke riskinden korur. O yüzden bu anlamda kamu dış borçlanma araçları emeklilik yatırım fonunu da tercih ediyorum. A ve B bunun da edeceğim yani. Dış borçlanma araçları tarafında da herhalde %10 muhtemelen şey yaparız. Bir diğer tarafa baktığımızda, bir diğer kategoriye geçtiğimde hisse senedi fonlarına bakıyorum. Hisse senedi fonlarında da yine çok fazla açıkçası yani güncel konjonktür nedeniyle güncel yani işte siyasi riskler belli, ülke riskleri sebebiyle böyle aşırı yüksek tutmayı planlamıyorum. Yani yine %10 civarlarında tutmayı planlıyorum. Burada en başarılı olan Aksa Hayat Emeklilik Hisse Senedi Emeklilik Yatırım Fonu var. 3 yılda %533, 5 yılda %2264 getiri sağlamış. Oldukça iyi bir getiri sağlamış. Bir yılda tabii düşük yani. Borsa İstanbul kötü gitti. Şöyle bir bakarsak biraz daha fonun detaylarına. Mesela 5 yılda yani 2264 gerçekten çok iyi. Olur da Borsa İstanbul giderse size güzel getiri sağlayabilecek bir fon sonuçta. %10 bile bulunsa çok faydası olacaktır. Yıllık yönetim ücreti %2,21 bunların. Şöyle fonun içeriğine bakalım. Bir de mesela buradan mesela HES'i seçtiğimde zaten burada diğer işte BEFAŞ'tan da büyüklüğünü vesaire görebiliyorsunuz. Bakın 6.8 milyar da büyüklüğe sahip. Buradan şöyle kap bilgi adresine bastığınızda bildirimler dediğinizde fonların hani şeylerini görmek için ne denir? 6 aylık raporları var. Portföylerinin içinde neler var diye. 6 aylık raporda şu şey hangisiydi? İşte şunlardan biri. Bastığınızda burada portföy çıkıyor. Şimdi HES'te mesela bayağı bir hisse senedi var. Yani bayağı bir hisse senedi tercih etmiş. Şöyle bir baktığımda işte Anadolu Efes var, Afyon, Agol, Akbank, Akçansa. Yani genel olarak baktığımda böyle aslında güzel şirketleri görüyorum. Tabii böyle mesela benim tercih etmeyeceğim bazı şirketler de var. Ama ortalamaya baktığımda yani daha önceden hani başarısını da düşündüğümüzde iyi bir hani en azından aralarında iyi bir getiriye sahip olan ve tercihlerinde kötü olmayan bir fon olarak gördüm. Şimdi oranlara da baktığımızda şöyle mesela buradaki şeyleri de görebiliyoruz. Yüksek oranda mesela %5 neye sahip? Şöyle bakıyorum, Akbank var mesela %5. %5 mesela Anadolu Sigorta var. Yani bunlar mesela güzel hisselerde bulmuş. Doğaldo mesela %4 civarı var. %3 mesela İşCT'de var. Banka ağırlığı var burada. Şöyle bakıyorum, Migros ağırlığı var mesela, bu çok güzel, %6,43. Petkim ağırlığı var. Bu hiç yok, Petkim değil pardon, Pegasus. Pegasus ağırlığı var. Bu da çok güzel.
Ne var? Turkcell ağırlığı var. Bu da iyi. Tab Gıda ağırlığı var. Böyle ağırlığı yüksek olanlar da fena değil bu arada. Siz de bakabilirsiniz. Bu yüzden bir hisse senedi tarafında, yani Borsa İstanbul tarafında %10'da bir herhalde HES'e ayıracağım. Burada tabii başka şeyler de olabiliyor. Değişik ne denir yatırım araçları ama ağırlıklı olarak hisse senedi fonu. Evet, HES'i de geçtik. Şimdi hisse senedi tarafını da geçtik. Sıra geldi. Neye geldi diye bakıyorum. Şöyle bir evet, yabancı hisse senedi fonu. Bir tane var burada. Yabancı hisse senetlerine yatırım yapan bir tane emeklilik fonu var. O da ABE. Anadolu Hayat Emeklilik S&P 500 Yabancı BYF Fon Sepeti Emeklilik Yatırım Fonu. Şöyle baktığımızda 5 yılda %654 getirmiş. 1 yılda %37 getirmiş. Yani çok yüksek değil ama dolar bazlı bir fon. Hem de yani işte yurt dışındaki hisseler yükselirse de iyi getiri sağlayabilecek, biraz daha riskinizi dengeleyecek bir fon. Şöyle baktığımızda içeriğine de yine aynı şekilde kaptan ilerliyoruz. O işte bildirimlerden portföy dağılım raporuna gidiyoruz. Şöyle baktığımızda neler var diye baktığımızda mesela Türkiye hisse senetleri de var bu arada mesela. Burada işte İşçi YTR, Migros, Tabgıda, Turkcell de almış. Onun dışında mesela işte Day One Biopharmaceuticals, işte Iovance, işte Viking Therapeutics diye böyle 2-3 tane hisse senedi var. Şurada repolar var burada. Aynı zamanda da borsa yatırım fonu var yabancı. Burada da ETF'lere yatırım yapmış. Yani mesela bakıyorum benim burada S&P fonları var işte mesela. Aynı zamanda Vanguard S&P 500 ETF'ine yatırım yapmış. Mesela bunları da beğeniyorum. Yani yurt dışındaki böyle bilindik fonlara da yatırım yapmış ve oldukça da mantıklı buldum ve o yüzden de hani yurt dışı yabancı tarafını açıkçası ben şu dönemde daha da ağırlıklı tutmayı düşünen biri olarak onu da ekledim ve ağırlığını da yüksek tutacağım. Yani %40 %50 civarlarında tutabilirim şu anda AB için. Bunu da ekledik. Şimdi bir kategoriye daha gelelim. Değişken fon. Değişken fon da koyuyoruz. Değişken fonlara da şöyle baktığımızda burada şöyle mesela bakarsak mesela CHG var burada yine. CHG'yi eklemiştik galiba. Mesela ben burada şeyi beğendim. FJG'yi beğendim. Biraz da bunları önceden de inceledim. HDI FIBA Emeklilik Hayat, RPay Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. Bir seneki getirisi, bir dakika. Bir seneki getirisi %56, 3 yıllık getirisi %534. Yani fena değil. Şimdi şöyle bir detaya bakalım. Tüm böyle açıldığından beri de %1000 getirmiş mesela. Para girişli olan bir fon. Şöyle baktığımızda buranın içeriğine bakalım bir de. Mesela Anadolu Efes var, Akbank var. Yüksek ağırlıkları olanlara mesela Ege GY diye bir fona girmiş, şeye girmiş, hisseye girmiş. Gürsel var, İşCTR var. %27 hisse var burada değişken fonda ve bu hisseler bulunuyor. Bununla beraber devlet tahvilleri var %5 civarında.
Bir %34,5 finansman bonoları var mesela. Özel sektör tahvilleri, özel kira sertifikaları, varlığa dayalı MK işte demiş. Yani böyle katılma belgeleri bir şeyler var. Yabancı hisse yok. Ya vadeli mevduat var. Yani böyle değişken fon işte hani şeye göre ne denir? Duruma göre sürekli olarak ağırlığını değiştiren fonlara deniyor değişken fon ağırlıklı olarak. Ve bunların arasında FCG'yi beğendim. O yüzden FCG'yi de ekledim. Burada hisse senedi olduğu için yani aslında hisse senedi ağırlığımız daha yüksek olacak %10'dan. Şimdi buraya da %10 koyduğumuzda aslında belki de %10, işte %13, %14 civarında hisse senedi ağırlığımız olacak. Bir diğer kategoriye geçtiğimizde ise şöyle bakıyorum. Burada genel bir değerlendirme yapıyorum aslında kategoriden ziyade. Ve o buradan da CHG, QNB, Sağlık Hayat, Sigorta ve Emeklilik, OKS, Agresif Değişken Emeklilik Yatırım Fonu'nu seçiyorum. 5 yılda %2567 getiri sağlamış, yani en çok kazandıran fon olmuş CHG. Burada bu başarısını tabii neye borçlu? İyi bir yönetime borçludur diye düşünüyoruz. Sonuçta geçmişte iyi bir başarısı var. Bir yılda tabii %11 bir şeyi var. Yani belki Borsa İstanbul ağırlıklıdır. 3 yılda %441 ama 5 yılda dediğim gibi getirisi güzel olduğu için onu tercih ediyorum. Onun da şeyine bakalım. Şöyle bir detaylarına. OKS Agresif Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. OKS nedir onu da açıklayalım. Burada garanti sitesinden buldum. Mesela otomatik BES, bireysel emeklilik sistemi, çalışanların işverenleri aracılığıyla otomatik olarak bireysel emeklilik planına katılmalarını sağlayan bir sistemdir. Türkiye'de 2017 yılında yürürlüğe giren otomatik katılım sistemi OKS olarak bilinir. Yani otomatik olarak katılan ne denir kişilerin portföylerine belki işte o şey QNB tarafında ya da belki genel olarak bu fon dahil oluyor ve bu anlamda da güzel. Şöyle baktığınızda para girişi de olmuş mesela. Bu arada fonun toplam değeri çok yüksek değil yani 255 milyon, yatırım sayısı 422 mesela. Aslında çok da böyle şey yüksek değil ama şey ne denir? Güzel bir getiri sağlamış. Şöyle bir detaylara bakalım. Detaylara baktığımızda ise mesela burada yine hisse senetleri ağırlığının olduğunu görüyoruz. Akbanklar, Aselsanlar var. İşte bunlara bağlı işte emlak konut var mesela. Bayağı bir hisse senedi ağırlığı var. Hatta yani genel olarak sanırım hisse senedi olarak görüyorum şeyi. Aynen. Tabii bunlar da trade yapıyor olabilirler. Yani alıyor, satıyor, işte değiştiriyor vesaire gibi şeyler yapabilirler. Bu arada şöyle bakayım. İşmen de varmış az bir oranda. O da böyle ilgimi çekti. Burada da yani bunu tercih açıkçası ettim böyle bir %10 olarak da geçmiş başarısını istinaden. Şimdi genel olarak şöyle bir tablodan da bakalım.
Hani neleri seçtik. Bir de Instagram'da geçen bir şey yapmıştım. Bu da hani böyle biraz daha çok bölmek istemezseniz hani bu da böyle tercih edeceğim bir mesela benim şey. Instagram'da bu arada takip edin dostlar. Instagram'dan da güzel paylaşımlar yapıyoruz. Mesela işte ChatGPT'den kazanç sağlayan şirketleri paylaştık geçen. İşte Damla Kent projesinin fiyatlarını paylaştık. Bunlara da bakıyoruz. Burada ne diyordum? Yani böyle bir örnek mesela bir portföy de yapabiliriz. Aynı zamanda işte benim şu an yaptığım böyle gibi şöyle bir şey de yapabiliriz. Burada alt alta dizdim. Şöyle biraz da büyütelim. Biraz daha büyük girin tabloyu. Şimdi QNB Altın Emeklilik Fonu'na %10 verdim. İşte AGS Kamu Dış Borçlanmalarına %10 verdim. Aksa Hisse Senedi Emeklilik Yatırım Fonu %10. HDI R Portföy Değişken Emeklilik Yatırımı'na %10. QNB OKS Agresif Değişken'e de %10 verdim. S&P 500'lere %50 verdim. Şöyle baktığımızda %100'ü tamamlamış oluyorum. 5 yıllık ortalama da aslında getirisi bana şöyle bir average olarak da bakalım. Hani evet, mesela 5 yıl önce bu fonu tercih etseydik nasıl bir getiriye sahip olur? %1400 mesela kazanç sağlamış olabilirdik. Son bir yılda bir de bakalım. Son bir yılda bu fona yatırım yapsaydık oradan da %38 gibi bir getiri var. Tabii burada devlet katkısı da var. Devlet katkısının da yükselmesi var. O yüzden bir de bir yıllık bakmak çok kısa yani. Sonuçta buraya bunlar 5 senelik 10 senelik şeyler, sistemler, BES fonları. O yüzden biraz daha uzun vadeli bakmak gerekiyor. 5 senede de %1400 getiri bence oldukça iyi. Yani 1 milyonun 14 milyon olması gibi bir şey neredeyse. Bir de devlet katkısıyla belki de daha fazla. Evet, bu şekilde bir video yapmak istedim. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Merak ettiğiniz soru ya da işte bilmediğiniz böyle ya şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor, ya şu fon daha iyiydi, bu fonu niye tercih etmedin işte gibi böyle sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Beğeni yapmayı unutmayın dostlar. Her beğeni bizim için büyük bir destek. Desteklerinizi bekliyoruz. Aynı zamanda ekstra desteklemek isterseniz de aşağıdan katıl butonundan bize üye olabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.